Bizi cesaretliden nokta biraz da pandemi dönemi oldu açıkçası. İşte Wuhan'da bir hasta önce ortaya çıkıyor. Bu nedir acaba, neyin nesidir? Çeşitli tedaviler, çeşitli müdahaleleri etkilenmek, bunun etkisini toplumda gözlemek ve sonra da nasıl engelleyebilir mi düşünmek. Dolayısıyla biz önce bir ülkemizin bir resmini ortaya çıkaralım ve buradan da araştırma konularımızı saptayalım. Biz toplumun bir ihtiyacından yola çıkıyoruz. Toplam 11 konu. Bu seçtiğimiz başlıklarda dünyada ve Türkiye'de durum nedir, ne yapılmalı sorularına yanıtlar üretiyoruz. Çok fazla merkez bu çalışmaya katıldı. Toplam 1 milyon idrar kültürü burada değerlendirildi bu çalışmamızda. Oldukça yüksek bir sayı Türkiye tarihinde yapılmamış bir rakam. Tüm bu çalışmalarda yaptığımız bu etkenleri ortaya koymak, Türkiye'yi ortaya koyarsak elbette coğrafi farklılıklar var ama genel olarak buradan bir algoritma çıkartmak. Basit bir idrar yolu enfeksiyonu olduğunda Van'dakinin vereceği ilaç farklı, İzmir'deki farklı. Böyle farklılıklar var. Türkiye büyük bir ülke. Biz bunu gündeme getiriyoruz ve buradan çeşitli algoritmaların yapılmasını sağlıyoruz.